Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bir haftalık yaptığımız e, organizasyonları sizlere belirtmek istiyorum. E, on bine yakın Türk bayrağı dağıttık Kar- Karabüklü hemşehrilerimize. otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlamamak için her yerin bayraklarla dolmasını istedik ve otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda bunu da başardığımıza inanıyoruz. Bütün esnaf kardeşlerimiz, bütün e, Karabüklü hemşehrilerimiz bayraklarımızı astı. O da bizi onure etti. E, bir Eylül'de Dünya Barış Günü'nü e, Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh e, sözünü benimseyerek dünyadaki her yerde barışın bir öne çıkmasını e, hissettik. E, diğer bir konu da geçirdiğimiz sel felaketi. E, sel felaketinde e, sel felaketinde yüzüncü yıl tarafında mağdur olan e, esnaf kardeşlerimize, Karabük halkımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ama burada sormak istediğimiz belediye başkanımıza ve yirmi yıldır iktidar ve iktidar ortaklarının yürüttüğü belediye başkanlarımıza sormak istiyoruz. Mazgallar yüzüncü yılda kapalı olduklarını ve dolu olduklarını görüyor. Burada mazgallar açıldığı zaman e, yarım saat içerisinde bu olayın düzeldiğini ve trafiğe açıldığını görüyoruz. E, belediyemizden ricamız bu şu şekilde olacaktır. E, böyle şeylere dikkat edelim. yirmi e, buradaki sel felaketleri ne dikkat etmezsek çok mağdur olacağımız şeyler var. Bunların temizliğini önden yapılması lazım. Şu anda da konumuzun olan basın açıklamamızı yapmak istediğimiz eğitim masrafları. Eğitim masraflarını şöyle dillendiriyoruz. Bir önceki basın toplantımızda e, geçim yoksa seçim vardır diyerek bir örnekleme yaptık. Simit çay hesabı yaptık. Emeklinin, asgari ücretlinin geçinemediğini söyledik. Burada da şu anda okul masrafları ön plana çıktı. Ee, araştırmalarımıza göre dört beş tane kırtasiyeden aldığımız fiyatlar sonucunda okul çantası altı yüz elli ile üç bin T L arasında. Kalem kutusu yüz T L ile üç yüz T L arasında. Kurşun kalem iki yüz T L on iki adet. Kırmızı kalem on iki adet iki yüz T L. Kuru boyası, silgisi, kalem tıraşı, defteri. Defter dediğimiz zaman da üç tane çizgilisi, üç tanesi düzlüğü, bir adet müzik defteri ve resim defteri olmak üzere söyleyebiliyoruz. Makas, yapıştırıcı, pastel boya, sunum boyası, sözlük, yazım kılavuzu, e, fon karton diye adlandığımız cetveli ve atlası diye yaklaşık iki bin T L tutuyor. Bunların içerisinde eşofman takımı, ayakkabısı, önlüğü, okul forması gibi şeyler dahil değil.
Yani dediğimiz şekilde bunu bir asgari ücretli, bir emekli çocuğunu e, aldığı zaman geçinme şansı yine kalmıyor. Bu da artı masraf diğer günlere yansıyacaktır. E, bir de belediye başkanımız birinci sınıflara bir okul seti göndermiş. Birinci sınıflara. Okul setinin fiyatlandırılmasını söylüyoruz. Burada da şunları da unutmayalım. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, ortaokul, lise, üniversite e, gidenler ne yapmak zorunda olacak? Ekonominin kötü olduğunu bu belediye başkanı Özkan Çetinkaya belediye başkanımız da anlamış olacak ki o da geçim yoksa seçim vardır'a doğru hareket ediyor. Burada önemli olan insanların, vatandaşlarımızın, alabilenlerin değil, alamayanların yanında olduklarımızı, bunların düzeltilmesi ve bunlara yardımlarının gerek, gerekçelerini yapmamız lazım. Ben buradan Karabüklü hemşehrilerimize bir daha sesleniyorum. Geçim yoksa seçim vardır diyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.